Şimdi otomotiv satış sonrası pazarını mercek altına alacağız. 2024'ün ilk çeyreği rakamlar bazında ele alındı, geldi. Daha doğrusu yapılan anketlerle birlikte hem bu hem ikinci çeyreğe ilişkin beklentileri hepsini tüm detaylarıyla pazarı konuşalım. Yani Otomotiv Satış Sonrası Ürün ve Hizmetler Derneği Başkanı Sayın Ali Özçete var. Sayın Özçete, günaydınlar, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler Çetin Bey, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Var olunuz, çok teşekkür ediyorum. Üstadım hemen detayları dinleyicilerimizle de paylaşalım. İlk çeyrek sektörde otomotiv satış sonrasında bize ne anlatıyor? Sizden alabilir miyiz detayları?
Tabii ki ilk satış sonrası anketlerimiz çıktı. Bunları da sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Ama maalesef yayınlarda pozitif olan rapor verileri bu çeyrekte beklentilerle paralel maalesef biraz gerilemiş durumda. 2023'ün Q1 dönemiyle 2024'ün Q1 dönemini karşılaştırdığımızda aradaki farkın dolar bazında %1,5 seviyesinde, yani büyüme hızının yavaşladığını ve 1,5'a gerilediğini söyleyebiliriz. Bunun temelinde de enflasyonla mücadele politikasında gerçekleşen orta vadeli programımız. Özellikle sektör paydaşları olarak bu programı özellikle benimsediğimizi belirtmek istiyorum. Her ne kadar bu programı benimsesek ve doğru bulsak da bir diğer taraftan da bunun maalesef negatif yansımalarını doğal seleksiyonda hep birlikte yaşıyoruz. Her ne kadar tüketiciye bu durumlar fiyatlardaki, işlerdeki yavaşlama dernek üyelerinin anket sonuçlarında bazı sorunlarla karşılaştığını ortaya çıkartmış durumda. Anket sonuçlarını değerlendirdiğimizde özellikle maliyetlerdeki artış, işletme giderlerinin gelir karşısındaki bozulması, İstanbul'da yaşanan problem, nakite ulaşım zorluğu ve nakit ulaşım maliyetleri dernek üyelerinin ilk çeyrekte karşılaştığı sorunların en başına gelen problemler olarak nitelendirebiliriz Sayın Çetin Bey.
Üstadım şimdi tabii ki piyasa satın alma gücünün kabiliyetini yitirmiş olması gibi faktörler çok doğal olarak yansımış rakamlar ama sizin bu değerlendirmeyi yaparken bir ifadeniz var.
Hı hı.
Şimdi bunu biraz konuşmamız lazım. Bakın ben birebir okuyayım.
Tabii ki.
Diyor ki diyorsunuz ki daha doğrusu otomotiv satış sonrası sektörü tüketim mamulü olarak gözükse de güvenlik sınıfında bir ürün grubunda yer alıyor. Şimdi imtina ettiğimiz şey işte bu akşam da yemek yemeyelim değil, direkt üzerinde olduğumuz aracın sadece bizim değil karşımızdaki araçların da güvenliği. Burada biraz daha hassasiyetle durulması gerekir gibi geliyor bana.
Kesinlikle bizim en hassas olduğumuz ve vurgulamak istediğimiz son tüketici duygu bu. Hepimizin bildiği üzere para taşıtları Bir güvenlik ekipmanı birçok şeyden feragat edebiliriz ama özellikle bakım aralıklarını uzatan son tüketici beraberinde can güvenliğine ciddi anlamda zafiyet verebiliyor. Özellikle hepimiz biliyoruz, yakın zamanda bir bayramımız vardı. Bunun 8 günlük tatilinde yaklaşık Türkiye trafiğinde 4998 tane trafik kazası gerçekleşti. Ve bunun yaklaşık 66 tanesinde maalesef ki vatandaşlarımızı kaybettik.
Maalesef.
Eğer bakım aralıkları, yani tabii ki bunun hepsi yüzde kullanılan ürünlerden kaynaklı değil. Lakin eğer bakım aralıkları dikkat edilmesi durumunda biz inanıyoruz ki bu kazalar çok daha az seviyelere gerileyebilir.
Yani 4000'in üzerinde kazadan bahsediyorsak bu çok ciddi bir rakam değil mi?
Kesinlikle. Bu veriler biliyorsunuz İçişleri Bakanlığımız tarafından yayınlanmış veriler.
Yani mesela tabii. Yani açıklanıyor zaten.
Dolayısıyla resmi veriler. Bu veriler ışığında sadece 8 günü dikkate aldığımız zaman ki kaldı ki içinde bu mobilitenin başlaması anlamına geliyor. Yani tatil sezonunun yurt içi ulaşımın artması, mobiliteyle beraber trafiklerdeki yoğunlukların artması olası kaza risklerini beraberinde artırmış oluyor.
Şimdi Ocak, Şubat, Mart.
Bakımların uzamasıyla beraber.
Yani sizin aslında belki ikinci çeyrekte yansır bilmiyorum ama bu süreçte önceden bakım yapılacağını düşünürsek belki de iş hacmi patlaması yaşamanı.
Normalde olması gereken o ama beklentilerin altında kaldı. Q2'deki beklenti de aslında bunu doğruluyor. Üyelerimizin yapmış olduğu yine anket sonuçlarına göre 4.13'lük bir Q2 döneminde bir artış beklentisi var. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşullarla paralel ama normal şartlarda geçmiş dönemlere baz aldığımız zaman beklentinin altında olduğunu vurgulayabiliriz.
Şimdi tabii bu çok tehlikeli bir şey. Yani az önce ifade ettiğiniz güvenlik gerekçesiyle baktığımızda elbette anlaşılabiliyor ama tolere edilmemesi gereken bir şey. Bütün bu denge nasıl diyeyim unsurları bozduğunu ifade ediyorsunuz. Mesela işte nakde ulaşım zorluğu, artan işletme giderleri, stok seviyelerinde bozulma, aranan ürünün bulunmaması gibi faktörlerden söz ediyorsunuz. Bunları biraz detaylandırırsanız sevinirim. Ama bu detaylandırma yaparken şunu da eklerseniz iyi olur bence.
Tabii.
De müthiş bir pazar hazırlıyor.
Kesinlikle zaten bizleri en çok kaygıya uyandıran yer burası. Ekonomik konjektörün getirdiği noktada tüketiciler alışkanlıklarını biraz da her ürün grubunda, sadece otomotiv sektöründe değil tüm sektörlerde biraz daha ucuz malullere doğru kaydırmış durumda. Bu da beraberinde fırsatçılara bir avantaj sağlıyor, kötü niyetli insanlara.
Hı hı.
Ve sahte ürün Üretimi zanlıyoruz. Bizim dernek olarak bir hukuk büromuz var hazır. Siz bu konuya, güzel bir konuya değindiniz. Burayı vurgulamak isterim. Bizlerin bile olayın dışında olduğu, yani yönetim kurulunun bile olayın dışında olduğu, tamamen derneğimizin avukatlık bürosu çalışma grubunun ortak yürüttüğü bir faaliyetle bir WhatsApp ihbar hattımız var bizim. Eğer müsaadeniz olursa onun numarasını tüketicilere vermek isterim ki olası bu tarz durumlarında bir kamu yararına 142 199 76 77 numaralı telefondan olası sahte ürünlerle karşılaşma durumlarında bu numaradan bizim avukatlık ofisimize bildirim yapabilirler.
Çok sevinirim bu çünkü kamu yararına bir şey.
Sadece bu konudaki hassasiyetimizi şöyle vurgulayayım. 2 ay önce 50 milyon TL değerinde bir filtre fabrikasındaki ürünlerin tamamını emniyet güçlerimizle yaptığımız ortak mücadele sonucunda el koymuş durumdayız. Bu bağlamda 50 milyon TL, aynen piyasa satış değeri 50 milyon TL olan yaklaşık 4 kamyon el koymuş durumdayız.
50 milyon lira.
Dernek avukatlarımız ve emniyet teşkilatımızın ortak yürüttüğü mücadeleler çerçevesinde. Bu bağlamda da son tüketicinin korunması adına dernek olarak da elimizden gelen tüm faaliyetleri yürütmüş olduğumuzu vurgulayabiliriz. Diğer taraftan sizin biraz önce sorduğunuz çok güzel bir soru vardı. Üretimde yavaşlama neleri getiriyor, ne beklenti nedir diye. %73 seviyesinde anlamıyor anket sonuçlarına göre. Bu oran çok tehlikeli bir oran. Çünkü üretim demek dağıtım sektöründe yeni bir depo, yeni bir üretim alanı değil, stoklama da bir yatırım. Dolayısıyla stoklamadan maliyet yüksekliğinden kaçınılması beraberinde bulunabilirlik problemlerin kendiliğinden oluşmasına sebebiyet verecek. Bu da ihtiyaç halinde son tüketicinin ürüne ulaşımında gecikmeler yaşanacağı gibi bakım aralıklarının da doğal seyir verebilir. Bu da içinden geçtiğimiz konjektürdeki en büyük kaygımız diyebilirim. Çünkü bunu üretim endeksi de doğruluyor. Yine anket sonuçlarına göre geçen yılın aynı döneminde %83 seviyesinde olan üretim kapasite kullanım oranı şu anda ülkemizdeki üretici paydaşlığı seviyesine gerilemiş durumda. Bu da sadece yurt içinde değil, ihracat bacağında da negatif etkiler de oluşturabileceğini vurgulayabiliriz.
Bu arada bir daha hatırlatalım. Şimdi söyleyeceğim şey reklam değil. Derneğin sahte ürünlerle ilgili ihbar hattı. Numarayı bir daha tekrarlayabilir misiniz?
Keyifli 0542 199 76 77.
Sahte bir ürün tespit ediyorsa vatandaş ya da firma, önemli değil, yani reel sektör mensubu da olabilir.
Aynen.
Buraya hukukçular takibini yapıyor diyorsunuz.
Hı hı. Aynen. Yani biz bile bu olayların Çetin Bey çok dışındayız. Sonuç itibariyle bizim de tanıdığımız bir meslektaşın ihbarı gelebilir. Ve biz de etki altında kalmamak adına tamamen buraya gelen ihbarların hiçbirini bizler görmüyoruz. Tamamen gizli olarak avukatlık ofisi ve emniyet teşkilatlarıyla ortak yürütülen operasyonlar sonucunda biz bile operasyon bittikten sonra haberdar oluyoruz bu uygulamalardan.
Çok duyarlı bir yaklaşım. Yani ister istemez zannetmiyorum ama hani olur da bir imtiyaz isteme ihtimalinde önünü kapatıyor.
Önünü kapatmış oluyoruz.
Bu arada bu sadece bizde mi, dünyada da durum aynı mı?
Aynen.
Çünkü siz mesela Mayıs ayında sanıyorum çatı kuruluşun burada, FGF'nin da genel kurulu gerçekleşecek. O dünyada da öncesinde konuşuyorsunuzdur muhtemelen. Yani bütün dünyada bir ekonomik sıkıntı olduğunu dikkat alırsak herhalde mi?
Ya dünyanın bu konuda ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Yani özellikle Uzak Doğu'da bu tarz ürünlerle rastlamak kolay ama Avrupa'da bu tarz ürünlere rastlamak neredeyse imkansız. O da yasaların çok daha kuvvetli olmasından kaynaklanıyor. Her ne kadar bizler emniyet güçleriyle bu operasyonu çok yakından takip etsek de bazen yasalardaki bu konudaki yetersizlik bir şekilde insanlara cezbedici gelebiliyor. Ama olması insanlara caydırıcı bir nitelik unsuru oluşturuyor diyebiliriz. Diğer taraftan
Gündem aynı mı? İş hacmi olarak orada?
efendim
İş hacmi olarak durum aynı mı orada?
iş hacmi olarak bizden çok daha farklı ve çok daha büyük. Dolayısıyla biz şunu gözlemliyoruz. Zaten sahtenin üzerine gitmemizin temelinde bu yatıyor. Firmaların ciroları, ciro penetrasyonu çok daha yukarı seviyesinde olmasının temelinde tamamen sahteden arındırılmış bir pazar olmasında etkisi olduğunu vurgulayabiliriz. Yani tabii ki biliyorsunuz bu sadece otomotiv sektörüne mensus bir olay değil. Her ucuz ürün sahte demek de değil. Son tüketicinin bu konuda duyarlı olması, dikkatli olması, maalesef ki özellikle biliyorsunuz bir çantada bile insanlar sahtesi ortaya konuluyor. Yedek parçada durum aynı. Biraz daha orijinal ürünün satışı daha kolay olduğu için orijinal ürünün sahtesine yönelim biraz daha fazla. Burada hedef gibi göstermiş olmuyorum ama yakaladığımız sonuçlar, yani yapılan baskınlarda elde edilen sonuçlarda elde edilen ürünlerin çoğunluğunun orijinal olması bunu bize ispatlıyor.
Çıktılar bunu gösteriyor.
Her ne kadar biz aftermarket pazarı olsak da ürünlerin satışlarını, muadil ürünlerin satışlarını negatif olarak etkiliyor diyebiliriz.
Bu Mayıs'taki genel kurulda aftermarket pazarı olarak üst kuruluşun genel kurulunu kastediyorum. Orada gündeminiz ne?
Valla bizim için gurur zamanı Çetin Bey, çünkü biliyorsunuz sizlerle daha önce görüşmüştük.
Hı hı. Hı hı.
FIGIEFA dünyadaki tek aftermarket çatı federasyonu. Dolayısıyla biz de OSS Derneği olarak buranın üyesiyiz. Aynı zamanda da bir Türk yani derneğimizin genel yönetim kurulunda bir sandalye sahibi. Dolayısıyla biz sadece FIGIEFA'da olan gelişmeleri takip etmekle kalmayıp beraberinde orada oy kullanan ve aftermarket cephesindeki gelişmeleri bir fiil karar veren taraftayız. Ve biraz öncesinde vurguladığınız üzere bu yönetim kurulu üyeleri Mayıs ayında Türkiye'de olacaklar. Ve bu bir ilk, dünyada Brüksel merkezi olan bu oluşum Brüksel dışında ilk defa bir tur gerçekleştirecek, o da İstanbul'da. Bizim ev sahipliğimizde, OSS'nin ev sahipliğinde ve bu gerçekleşecek toplantı aynı zamanda bir seçimli genel kurul.
Hı.
Dolayısıyla burada bir seçim olacak. Emirhan Bey tekrar yönetim kuruluna seçilmesi öngörülüyor. Dolayısıyla bu bizim için gerçekten önemli. Çünkü buraya gelecek olan 41 tane yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu ve milyar euro ciro seviyesinde olan üyeler ve öyle bir zamanlama ayarlamaya çalıştık ki kendilerinin Türkiye'ye geliş zamanını biliyorsunuz. Türkiye'de önümüzdeki ay fuar zamanı Mayıs ayı 23-26 Mayıs tarihi arasında dünyanın en büyük organizasyonu olan Automechanika Fuarı'nın Türkiye bacağı gerçekleşecek.
Ha, denk geldi. Hı, güzel.
Yine bir bizim için gurur kaynağı. Normal şartlarda Türkiye Automechanika fuarlarını, yani Dünya Fuar Organizasyonu'nda 4. sıradaydı. 3. sırada Dubai ve 4. sırada Türkiye vardı. Geçen yıl itibariyle biz Türkiye'de OSS'nin de katkılarıyla Automechanika fuarını 3. sıraya taşımaya başardık. Hem üretim cephesinde hem dağıtım cephesinde ülkemizin her geçen gün otomotiv sanayinde güçlenmesi bizim de bu konuda elimizi güçlendirdi diyebiliriz. Dolayısıyla hem FIGIEFA Yönetim Kurulu üyelerini ve üyelerini, normal dernek üyelerini Türkiye'de ağırlayacak olmak, bunların ciro penetrasyonundan dolayı fuar ziyaretlerinde ihracat kapısının açılması, daha fazlalaşması ve Türk ürünlerin tanıtımı olacak olmamız bizler için son derece büyük bir gurur kaynağı olduğunu vurgulayabilirim.
Süren bitti ama bir cümle şey alayım. FIGIEFA'da bir Türk başkan ihtimali var mı?
Kısmetse o da olur bir gün inşallah. Emirhan Bey bu konuda bayağı tecrübeli ve bilgili. Gelecek dönemlerde inşallah o da olur diyebilirim.
Ben en azından sorayım, çünkü Türkiye'ye kadar gelmişken yönetimdeki etkinlik önemli ama bir gün tabii ki Türk başkan da olursa itiraz etmeyiz ona.
İnşallah o da olurlar da zaman içerisinde.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Çetin Bey. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Bu arada çok özür diliyorum, kapatmadan lütfen ihbar hattını bir daha tekrarlar mısınız?
Keyifle çok teşekkür ederim duyarlılığınız için.
Estağfurullah.
0542 199 76 77, tekrar ediyorum. 0542 199 76 77.
Çok çok teşekkür ediyorum OSS Derneği Başkanı.
Çok sağ ol Çetin Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Var olun.
Teşekkür ederim.
Sayın Özçete'nin verdiği numara sahte, kaçak bir takım ürünlerin piyasada tespiti halinde derneğin hukuk bürosunun WhatsApp hattıdır. Onun altını çizeyim, bir reklam değildir yani. İhbar etmekte sanıyorum kayıtlı ve düzgün çalışan bir sektörü korumanın da yolu olarak ön plana çıkacaktır. Kısa bir ara.